Yolumuz sevgi yoludur. Sevgi tüm canlıların özü, başta insan olmak üzere Yaradan'ın kendisidir. Sevgiyle birbirimizi kucaklayalım.
Zerrin Tekindor.
Ay inanılmaz, çok mutlu oldum. Ne kadar güzel böyle şahane bir şeyi eve götürecek olmak. Ee, yaşam boyu başarı ödülü deyince e, inanılmaz bir şey hakikaten bu nasıl başıma geldi <laughs> diye bir düşün. Müthiş bir şey. Çok şanslıyım. Çok çok teşekkür ederim.
Onur ödülleriyle devam ediyoruz efendim.
Ve sahneye Erkan Can'ı davet ediyoruz ve onur ödülünü takdim etmek üzere Sayın Başkanımız Muhittin Böceği tekrar huzurlarınıza.
Bir kez daha sahneye çağırıyorum Sayın Başkan.
Ben bu ödülü Erdal Tosun başta olmak üzere sinemaya emek veren, sinemanın ülkemizde kuruluşundan bu yana sinemaya emek veren, aramızda olmayan bütün emekçilere, sinema emekçileri için veriyorum. Teşekkürler. Yaşasın sanat!
Perihan Savaş. Valimiz Sayın Ersin Yazıcı'yı sahneye davet ediyoruz alkışlarınızla.
Aman dikkat, dikkat, dikkat.
Perihan Savaş.
Şu anda nasıl kalbim böyle pır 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 çarpıyor size anlatamam. Beni e, kırk sekiz yıl öncesine götürdü bu ödül. Sene bin dokuz yüz yetmiş dört, on yedi yaşındayım ve Altın Kelebek'in en iyi kadın oyuncu sahibi ödülü benim oldu.
kırk sekiz sene sonra Onur Ödülü. Demek ki e, insanlar sevgiyle, saygıyla, özveriyle işlerini yaptığı zaman o emek her zaman karşılığını buluyor. Demin Kültür Bakanı çok e, güzel bir şey söyledi. Emekler karşılıksız kalmamalı dedi. O zaman bunun için harekete geçmek gerektiğine inanıyorum. Sanatçıların emeklerinin, telif haklarının bir an önce çıkarılması umuduyla. Çok teşekkür ediyorum.
Sevgiler. Sevgili konuklar, ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyiciler, bu yıl çok kıymetli filmleriyle hayatlarımıza dokunmuş.
Uh, uh, in the East, you still have the innocence to tell a story. That's why I'm here. That I love Turkish cinema, and I believe that my other colleagues from the jury, we are so proud to be here, and we will try our best to give you the, the best prize.
Thank you. Thank you. Anna Maria Marinca daha sonra katılacak. Jean-Marc Barr.
Çok iyi bir hafta, bol ödüllü filmler bekliyoruz, değil mi?
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Jürimizi alkışlıyoruz efendim. Kolaylıklar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Böylece gecenin sonuna geldik.
Gecenin sonuna geldik, evet.
O baştaki teknik sorunu atlatabildin mi sen?
Hala ben oradayım.
O şey gibi değil mi? Maçın başında penaltı kaçırılmış futbolcu duygusu gibi. Bütün tören boyunca
Etrafında hiç kimse fark etmez. Aşk bu affetmez. Işıkların sönerse benzer yüreğim yol olarak da aşkı çözer sever. Bekle biliyorum aşkıma benzer yüreğim yol olarak da yolculuklardan vazgeç yıldızlardan.